Yo. Assalamu alaikum.
Çeçen güçler Rusya'ya destek için Ukrayna'da. Bu görüntüler başkent Kiev'in kuzeyinden. Pripyat bataklıklarına yakın bir bölgede kaydedildi. Zırhlı araçların üzerinde V işareti var. Konvoyun sonu görülmüyor.
Nursayid, amu. Umaduy.
Çeçen askerlerin bir bölümü yolda, bir bölümü ise ormanlık alanda. Aralarında namaz kılanlar var. Çeçenistan lideri Ramazan Kadirov'a bağlı güçlerin mutlu olduğu, morallerinin de yüksek olduğu görülüyor. Rusya'ya bağlı Çeçenistan'ın lideri Ramazan Kadirov açıklamalarıyla da gündemde.
Что задержаны наши там.
Ukraynalılara kendi hükümetlerini devirmeleri çağrısı yapan Kadirov, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin de af dilemesi ve Rusya'nın talep ettiği tüm koşulları kabul etmesi yönünde tavsiyelerde bulunmuştu.
Сегодняшнюю.
Başkent Grozny'de gövde gösterisi yapan Kadirov, kendini Putin'in sadık bir askeri olarak tanımlıyor. Ramazan Kadirov, çeşitli insan hakları ihlalleri nedeniyle insan hakları örgütlerinin eleştiri oklarının da hedefinde.